Merhaba, ben Gökçe.
Ben Demet.
Beyaz Yakayı Bırakma Hikayelerimize hoş geldiniz.
Ben şeyi merak ediyorum açıkçası. Ben benim böyle bir hikaye.
Hah, geliyor bak, sorular geliyor. <laughs> Neyse, sen yabancı değilsin, sor canım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben bendekini hatırlıyorum ama ben anlatmadan önce sana da sormak istiyorum. Ya mesela bıraktın diyelim. Cuma günü çalıştığın işi bıraktın artık, tamamladın yani.
Hı hı.
Pazartesi günü ne hissettin yani? Hani o günün o günün hissettirdiklerini, o gün yaptıklarını hatırlıyor musun yani?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Şöyle hatırlıyorum. Bir kere erken kalkmadım. <laughs> Yani ben mesela yirmi yıl iş için erken kalkmış insanım.
<laughs>
altı, altı buçuk sabah, yani altı buçuk diyelim ortalama.
Aa,
yirmi yıl altı buçukta kalkmış bir insanım ama mesela vücudum ona hiç alışmadı. Bu bana da enteresan geliyor. Hani çünkü şey oluyor ya, insanlar diyor ya işte hafta içi hep erken kalkıyoruz, hafta sonu uyuyamıyoruz falan. Mesela bende öyle bir şey yok. yirmi yıl alışmıyorsa bu vücut artık hani biraz belki bunu zorlamamak lazım. O yüzden erken kalkmadım ve gün içerisinde yani mesaisi olmayan insanların neler yaptığını görmek için dışarı çıktım. O günün büyük bir kısmını dışarıda geçirdim. Gün içerisinde bir kafede oturmak nasıl bir şey? Şimdi bu, bu çok az benim hayatımda. Hani böyle bir e, işte çalışırken bir işin olur arada. Onun için çıkarsın, hadi orada bir kahve içersin ama şey oluyor yine. Hani yine bir araya sıkıştırılmış bir andı. Sonra belirsizliğin o getirdiği hem bir heyecan, hani böyle karamsar bir belirsizlikten bahsetmiyorum. Merak uyandıran bir belirsizlik var. Dolayısıyla o duyguyu da çok sevdim mesela. Bir de ben şimdi çalışırken hani bizim işimiz biraz hep problem çözmekti. Hani her şey rutinde giderse bir şekilde iş zaten yürür ama gün içerisinde pek çok problemle karşılaşıyorsun ve problem çözüyorsun yani aslında işinde. Sonra o gün baktım yani çözmem gereken problemler çok azdı. Hani bunun verdiği keyif de benim hoşuma gitti. Yani ilk günü bu duygularla geçirdim ve heyecanlı bir şekilde kapattım ilk günü.
süpermiş ya.
Seninki nasıldı?
Ya benimki şöyle, teras katı bir dairede yaşıyordum. Aa, böyle e, bahar bahardı sanırım bıraktığımda ve şey böyle m, pencere açıktı, tül hafif uçuşuyordu.
Ay hatırlıyorum, o evi çok güzeldi.
Böyle terasta asılı olan o aa,
Şey Avrupa filmleri giriş açılış sahnesi gibi.
ya ger- gerçekten öyleydi yani hani hayatımın en mutlu günü benim için o ya. Yani hani bir sürü insan başka günleri ya şu gün bugün diyebilir ama benim için en mutlu gün oydu yani. Böyle işte perde uçuşuyor, hafif bir esinti var böyle O hani Dreamcatcher denen hani tingil, tingildeyen işte ses çıkaran cihazlar var ya, yani o böyle terasta o çalıyor.
Hmm.
Ding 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 falan hafif. Ben böyle yatağın üstünde sırt üstü uzanmışım. Gözlerim açık böyle vay be böyle hani o, o duyguyu sindirmeye çalıştım yani artık özgürüm falan. <laughs> Ya
Değil mi? Öyle bir duygu geliyor ama hani özgürsün aslında, o da senin seçimindi yani.
ya
Nasıl bir özgürlük? Oradaki duygu enteresan.
ya şöyle ki aslında bu buna yol açan şeyi söyleyeyim. Ben böyle e, en son çalıştığım tekstil firmasında böyle firmanın karşısında küçük bir park vardı. İki tane yakın arkadaşımla işte öğlen aralarında parka gidiyorduk mesela. Ve orada böyle bir ağacın altına oturuyorduk ve hani sanki böyle yarı, yarı açık cezaevindeymişiz gibi hani işte hava almaya çıkmışız <laughs>
<laughs> Saatimizi dolduralım. Hava havalandırma.
falan böyle bir yer. Şöyle düşününce bizi hani illa silah dayayıp buraya gitmek durumundasın diyen yok. Etrafımızda tel örgüler yok, o yok, bu yok falan ama böyle görünürde olmayan bir takım baskılarla vesaireyle oraya her gün düzenli gidiyorsun ve gitmek istemiyorsun aslında. Ve böyle biz hani hepimiz şey yapıyorduk. O döngüyü nereden nasıl kıracağız da istediğimiz hayatlara geçeceğiz. Bunun hayallerini kuruyorduk o parkta yani.
Hmm, evet.
Dolayısıyla da hani o işi bıraktıktan sonraki gündeki his de böyle bir Allah'ım artık özgürüm falan. Hani o, o his çok güzeldi yani. Bir de şeyi hatırlıyorum. Ee, az önce bir saniyeliğine geldi aklıma.
O yeni konuya geçmeden şeyi söyleyeceğim. Senin söylediğin e, o his için ben de bu hamsterların içinde döndüğü şey var yani biraz böyle yani yani biraz daha bilindik bir metafor aslında ama öyle bir duygu oluyor bir yerden sonra beyaz yakalılıkta bence.
Tamam. Hmm. Hamster çarkı. Hı hı.
Başlarda veya işte dediğim gibi ilk zamanları ya da çok yüksekken o duygu bende yoktu mesela. Daha sonraları ortaya çıkmaya başladı. Ve sonra şey oluyor, hani hem o çarkın içindesin, evet güvenli bir yiyeceğin, bir suyun, işte yaşamını e, hani piramidin en altındaki ihtiyaçlarını karşılıyorsun vesaire. Ama hani o çark, hani sendeki yarı açık cezaevi hikayesi bende de o çark duygusunu yaratmıştı kimi zaman.
Ya evet, hani ertesi gün bir öncekinin aynı olacağını bilerek yaşıyor olmak aslında insan ruhunu öldürüyor diye düşünüyorum. Çünkü ruh bu dünyaya bir şeyleri deneyimlemeye geliyor. Yeni farklı deneyimler elde etmeye ve onun özünü sentezlemeye geliyor. Dolayısıyla yani ne diyelim ki çalışma hayatı elli yılsa mesela elli yıl aynı iş gününü yaşayıp da oradan çık diye gelmiyor yani. O yüzden aynılık insanı öldürüyor. Yani farklılık, değişik deneyimler onu canlı kılıyor. Aa, bu bence etkilerden bir tanesi bu. E, az önce anlatacağım şey de şuydu. Ben, yani sen dedin ya enerjim düşmeye başladı falan. Bende de şöyle bir etki oldu. Şimdi sabah kalkıp işte serviste işe gidiyordum.
Aa, böyle işte yıllarca servise bindim falan. Ve daha sonrasında böyle servise yetişememeye başladım. Sonra servis gitmeye başladı. Ben işte iş yerine giden en yakın otobüs neyse ona binmeye başladım böyle. Yani iş yerine işte on beş dakika, yirmi dakika, işte bazen yarım saat falan böyle geç kalmaya. Yani gittikçe o süre arttı zaten. İlk başta beş on dakikadan başladı da sonrasında işte böyle yarım saate kadar çıktı yani. Sonra iş yerine kartla giriş mekanizması kurdular.
<laughs>
Dolayısıyla benim <laughs> geç kalmalarım artık raporlanabilecek hale geldi yani. Sonra bir gün iş yerinden işte çağırdılar, e, şu kadar süre toplamda işe geç gelmişsin şeklinde. Ki bu arada ben iş yerinde çok da yoğun çalışıyordum ve e, hani öğlen saatlerinin bir kısmında bile bazen çalışıyordum aslında yani. Hani o konsantrasyonuna baksak ben belki daha çok çalışıyordum ama <laughs>
Ya o zamanın ıı, gün içinde karşılığını belki çok daha fazlasını sağlıyordun ama sonuçta hikaye yani sonuçta bir matematiğe koymaya çalışıyor sistem seni. Zaten bence en zora sokan kısmı bu. Şimdi hani bu hibrit çalışmalar vesaireler çıkınca insan biraz daha bunun farkına vardı. Orada hani e, herkes şeye odaklandı çünkü hani çalışıyor ama verimli çalışsın, evinde de çalışıyor olabilir, ofiste de çalışıyor olabilir duygusu geldi. Ama ondan önce sonuçta fabrika, beyaz yaka çalışma mantığı o ne kadar otomatikleştirebilirse hikaye o kadar başarılı gidecek onlar için, yani sistem için. Dolayısıyla sen on dakika geç kalıyor olabilirsin ama dediğim gibi belki o gün yemek bile yemeden yetiştirmen gereken bir işi yetiştirme sorumluluğunda olan bir insansın ve onu yapıyorsun ama onu gözetmiyor sistem. Oradaki geç kaldığın on dakikayı hesaplıyor ve onun üstünden seni bir değer e, değere oturtmaya çalışıyor.
Ölçülendiriyor.
Orada da o da insanı sıkan yanlarından bir tanesi bence.
Ya, ya şöyle şimdi, evet, ben katılıyorum buna. Aa, ben aslında erken kalkıyordum da. Yani istesem servise de yetişebilirdim yani.
Hmm, bir de sende öyle bir dönüşüm oluyor.
Ee, ya evet, çünkü gitmek istemediğim için yani bedenimi ikna edip de evden çıkıp yürüyüp edene kadar ya da evde hani oyalanıp ay şunu giyeyim durup bilmem ne diyene kadar zaman geçiyordu.
Geri gidiyor yani hayat.
Yani benim her gün kendimi ikna edip de işe tekrar gidebilir olma sürem uzamaya başladı aslında yani.
Bilinç dışının seni dürtmesi yani bu. Hani çok sevmediğimiz şeyi erteleriz ya. Hani en önemli vazgeçme, erteleme, üşenme şeyi var.
Evet, evet.
Hani erteleme aslında bence bilinç dışımızın bize söylediği en önemli şey.
Desteği.
Bir şeyi şu an öyle düşünüyorum. Bir şeyi sürekli ertelediğimi fark ediyorsam diyorum ki burada bir şey var.
Yapmak istemiyorsun yani o kadar. Ya bu burada bir şey dediğin o yani.
Çok net aslında. <laughs> Net yani.
Evet, yani aslında sistem Şöyle söyleyeyim, evren aslında bizi gerçekten istediğimiz şeye sevk etme mekanizmalarıyla dolu yani. Hani biz onun öyle olduğunu farkında değiliz. Yani buradaki mekanizma ne mesela? O on dakikaları ölçen bir kart sistemi geliyor bana. E, bana hani bunu bu işi yapacaksan böyle yapmalısın, yapmayacaksan da kapı şuradanın mek- mekanizmaları açılıyor aslında. Çünkü ben yapmak istemiyorum ya. Ya belki hani orada şeye yönlenecekti. Ya iş, iş yeri çıkardı hani ben ne yapayım falan <laughs> gibi bir bakış açısına doğru sevk etmeye başlamıştı aslında yani.
Yani
Orada yani aslında evren seni sevdiğin şeye yönlendirmeye çalışıyor. Hani orada seni geç bıraktırarak orada onu istemediğini anlatmaya çalışıyor. Öbür taraftaki mekanizmaya senin gün içinde ne kadar verimli çalıştığını değil de oradaki on on beş dakikaları hesaplamaya sevk ediyor. O yüzden de ya bir de şu şurada şunu da belirtmek istiyorum. Çok çalışmak da ben iş yerinde çok yoğun çalışıyordum ve bunu bilerek yapıyordum yani. Çünkü bakış açım şuydu: eğer ben burada hani hafif çalışırsam, odağımı buradan çekersem yani zaten yapmak istemiyorum, bağım kopabilir yani. Hani bunu sürdüremeyebilirim.
ha başka bir şey düşünmeyeyim yani sürdürüp sürdürmeme sorunsalına girmeden.
Evet, yani yoğun bir şekilde çalışayım ki hani buradaki bağım güçlü olsun da bunu sürdürebileyim. Eğer o bağı kesersem hani öylesine hani azıcık ucundan tutayım yaparsam bağım kesilebilir ve ben bunu yapamayabilirim. Dolayısıyla hani geçim kaynağım da gidebilir elimden alternatifini kurmadan falan gibi.
Hmm,
O yüzden de yoğun çalışıyordum ve bu aslında bir e, evet bu bir depresyon belirtisiymiş aynı zamanda.
savunma mekanizması olmuş.
Çünkü insan kendisini yoğun çalışarak uyuşturuyormuş. Yani uyuşturucu almıyorsun da işkoliklik bir depresyon belirtisiymiş yani.
Hmm,
Yani depresyondasın çünkü neden?
ilginçmiş o da evet.
Sevdiğin bir hayatı yaşamıyorsun. Yani hani çok normal değil mi yani? Ee, mesela çoğu insan hani çok çalışmaya günü hani bir günümüzün standartlarına göre çok çalışma iyi bir şey yani öyle değil mi? Aha çok çalış başarılı ol bilmem ne. Aa, al ben çok çalışıyordum yani mutlu muydum? Hayır. Yani oradaki o çok çalışma e, hayatta her şeyin yolunda gittiğinin bir belirtisi olmadığını öğrendim ve çok çalışmanın da bir uyuşturma yöntemi olduğunu öğrendim. Çünkü buradaki ana konu şu yani bedenle çok çalıştırdığında bıkkınlık başlıyor e, ve hani bedenle ruhun bağı kesiliyor ikisi arasında. İletişim kesiliyor yani.
Yorgunluk da işin içine giriyor.
Evet,
Fiziksel yorgunluk.
evet yani çok çalışan bir insanın hani oturup da ya bu hayatta ben aslında ne istiyorum diye düşünecek zaten zamanı olmuyor.
Ve iki sayfa kitap okuyamıyordum işte ben.
Yani,
Hani onu düşünmeyi geçip sonra uyuyorsun.
yani
Sonra uyuyup ertesi gün işe gidip tekrar yorulup sonra eve gelip tekrar uyuyup Tekrar işe gidip o sarmala giriyor işte.
Yani bir önceki günün aynısını yaşıyorsun, aynısını yaşıyorsun, aynı dosyaya bakıyorsun, aynı yazışmaları yapıyorsun, aynı, yani aynı, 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 aynı. Ya bu hani gerçekten şey yani ben fark ettim ki hayatın temeli yenilik ve değişiklik üstüne. Hani değişmeyecek tek şey değişimin kendisidir diyorlar ya, bu çok doğru yani. Hani bir şekilde bu hayatı değişimleri işin içine ekleyerek yaşamak çok önemli. Aynılık başladığı anda duyarsızlaşmaya ve e, bu hayat deneyimini bölmeye, yaşamamaya başlıyoruz. O yüzden de yani şu anki seçimlerimizde şu an mesela hani sen, sen şu an bir belirsizlik içindesin. Aslında ne yapıyorsun? Daha çok etrafa bakıyorsun, bir şeyleri yorumluyorsun. Bu mu şu mu acaba şu mu şunu deneyeyim bakayım böyle bundan ne tat aldım. Şunu deneyeyim bakalım bu nasıl etkiledi. Bununla bunu birleştirebilir miyim? Bunlar bir araya gelir mi falan gibi. E, yani John Greene diye bir tane, John muydu ya? Herhalde John Greene'ydi. Adamın ismi, bir yazar var. Yazar böyle hayatının yirmi ya da otuz yılı gibi uzunca bir süresinde otuz kırk civarı farklı iş yapıyor. Yani yönetmen, işte metin yazarlığından tut da garsonluğa bilmem neye, böyle skala geniş yani. Ve gerçekten de şey böyle yani, yani etrafındakiler de öyle düşünüyor ama zaten etrafındakiler dediği onun kendi düşünceleri. Yani ben bir baltaya sap olamadım gibi yani böyle ne, ne olduğum, hani bir etiket yapıştıracaksın, etiketin ne olduğu belli değil yani falan. Um, sonrasında bir, bir sanıyorum ki yönetmenle bir, bir ya da yayın evi sahibiyle konuşurken o yakın zamanda aklına şöyle bir şey geliyor. Bir kitap yazma fikri ortaya çıkıyor falan. Ondan sonra bu e, o kişiye de bu fikrinden bahsediyor. Daha sonra da işte hayatın ya da evrenin kırk anayasası mı böyle, yani şu an başını hatırlamıyorum ama hani bulursak metinleri ekleriz aşağıya.
Tamam.
Böyle bir kitap yazma fikrinden bahsediyor ve yayın evi yazı, yani yayın evi sahibi diyor ki evet yaz diyor, ben bunu yayınlarım diyor. Ne, ne zaman yazılır vesaire gibi böyle şeyler soruyor falan. Ve sonra bunu yazmaya başlıyor ve gerçekten çok güzel bir kitap oluyor. Kitap çok tutuluyor. Hatta basılıyor, giriyor, hani satılıyor. Adam sonrasında söylediği, yani röportajlarında söylediği şey şu. Yani ben sanki o havada uçuşan, birbiriyle hiç ilişkisi olmayan kırk farklı hayatın deneyimleri toplandı, bir araya geldi ve anlamlı bir bütün oluşturdu diyor bu kitapla yani. Hani o hepsinden gidip birer parça bir şeyler deneyimlemiş aslında ve hani bir etiketle yapıştırılamamış ama onların hepsi toplanmış ve yazar olmuş yani adam. Bunun gibi yani bu, bu tarz hikayeler gerçekten beni e, bana ilham veriyor. Bunları duymak. Çünkü tam sen de ismini bazen koyamıyorsun. Hani ne yapacağının, onun ya da yapmak istediğin şeyin bir adı yok o an yani. Yeni bir alan yani. O yüzden de oradaki tek duyun şu: deneyimliyorsun, nasıl hissettim, bana keyif verdi mi, bu, bu bir faydaya yol açar mı, başka insanların hayatlarına yardımcı olur mu, bunu nasıl formülize edebilirim gibi şeylere sevk ediyor seni yani.
Şimdilik bizden bu kadar.
Bir sonraki bölümde buluşalım. Şimdi sıra sende. Yorumlar bölümünde hikayelerini, yorumlarını ve sorularını paylaş lütfen. Programların şekillenmesinde senin de katkın olsun.